Hamilelik süresince endişeli ve gergin olmak normaldir. Duygularınız sık sık değişir. Kendinizi hayatınızın en büyük tecrübesine hazırlarsınız. Çoğu anne ve baba çocuklarının cinsiyetinden çok sağlıklı olmasını ister. Bazı doğumlarda oluşan komplikasyonlar büyük trajedilere neden olabilmektedir. Yapışık ikizlerin doğumu son derece sancılı olur. İlginç bir şekilde tüm dünyada popüler olan bebekler şimdi ne yapıyorlar hiç merak ettiniz mi? O halde hemen videomuza geçelim. Jessica ve Angelina ismindeki iki küçük bebek dünyaya birbirine yapışık olarak geldi. Anne babası çocuklarının bu halde olduğunu görünce çok üzüldü. Doktorlar bir an önce ameliyat edilmesi ve birbirlerinden ayrılmaları gerektiğini, ancak bu işlemin sadece Amerika ve Avrupa'da yapılabildiğini söylediler. Mühendis olan babaları tek çareyi Amerika'ya göç etmekte buldu. Uzun bir müddet çabalayıp gerekli işlemleri halletti. Çocuklarını ve karısını alıp Amerika'ya göç etti. Amerika'da bir süre çalışacak bir iş aradı. O sırada çocuklarını alıp sürekli yardım kuruluşlarını ve yetkili makamları ziyaret etti. Nihayet bir hayırsever çocuklarına sponsor oldu ve tüm hastane masraflarını karşıladı. İki kardeş yapılan zor bir operasyonun ardından birbirinden başarıyla ayrıldı. Anne baba bu duruma çok sevindi. Ancak talihsizlik bu durumda da peşlerini bırakmadı. Hastaneden taburcu olmalarına birkaç gün kala Jessica, kimliği belirlenemeyen biri tarafından çalındı. Hiçbir hukuki çaba, adli başvurular onun bulunmasını sağlamadı. Genç çift ikizlerden geriye kalan Angelina ile yaşamlarına devam etmeye bir süre sonra alıştılar. Aradan yıllar geçti. Angelina büyüyüp on sekiz yaşında genç bir kız oldu. Çok güzel ve çalışkan bir genç kızdı. Ailesi onunla gurur duyuyor, okuldaki başarısını her zaman takdir ediyordu. Bir gün Angelina okuldan bir arkadaşının kendisine gelip, "Geçen gün seni kafede gördüğümde selam verdim. Beni tanımazdan geldin. Bir şey mi oldu?" demesi üzerine şaşkınlığa uğradı. Kafeye falan gitmemişti. Arkadaşının yoğun ısrarları üzerine onun kendisini birisine benzettiğini düşündü. Ancak bu durum aklına takılmıştı. Yıllardır kendisine anlattıkları ikiz kardeşi olma ihtimaline karşın arkadaşının bahsettiği kafeye gitti. Kafede bir süre oturup vakit geçirdi. Ancak kendisine benzeyen kimse gelip gitmiyordu. Bunun nafile bir çaba olduğunu düşünen Angelina tam ümidini kesip kafeyi terk ediyordu ki bir anda kapının önünde kendisine tıpatıp benzeyen bir genç kız gördü. Gördüğü kişi özbeöz kardeşi Jessica'dan başkası değildi. Jessica da Angelina'yı görmüş ancak onun kendisine neden bu kadar benzediğine bir anlam verememişti. Angelina ona olan biteni anlatınca Jessica gidip anne babasına dava açtı. Açılan davada alınan örneklere göre gerçekten de Angelina ile kardeş olduğunu öğrendi. Jessica'nın üvey ailesi çocuk kaçırmaktan cezaya çarptırılırken Angelina ve ailesi yıllardır kayıp olan kızlarına kavuştu.